Evet, bugünkü dersimiz 11. dersimiz. Top spin servis. Top spin servis. Şimdi onu göreceğiz. Servisimiz 3 çeşittir. Düz, top spin, slice. Slice da sonra göreceğiz. Tamam. Bu servis birinci serviste kullanılıyordu genelde. Çok hızlı, dönmeden gidiyor. Dolayısıyla bir ikinci servise ihtiyacımız var. İkinci serviste hakkımız başka yok. Onun için garantili bir servis olması lazım. Bu da top spin servis. Top spin servis niye garantili oluyor? Top spin serviste yukarıya doğru vuruyoruz ve bir de ileriye doğru döndürüyoruz topu. Yukarıya doğru dönüyor, vuruyoruz. Ağır geçmesi kolay oluyor. Topu da döndürüyoruz böyle. Dönerek gittiği için havayla sürtünmesi fazla oluyor. Sahaya düşmesi, düşme yüzdesi daha yüksek oluyor. Onun için ikinci servis olması lazım top spin servisi. Şimdi top spin servisi ben 2-3 tane atacağım. Ondan sonra farklı yönlerini söyleyeceğim. Tamam mı? Ben de orada söyleyeyim. Şimdi birkaç tane deneme gösteri atışı yapalım. Şu. Güzel gitti. Fazla. Güzel. Daha. Bu. Şimdi bunu aşama aşama 5 parçaya ayırıp özellikle düz servisten farkları ne? Onu görelim. Bir, hazırlık. Hazırlık aynı. Sol ayağımız düz veya 45 derece. Sağ ayağımızda ucu sol ayağımızın topuğunda olacak. Bu. Tutuşumuz kontinental ama bir numarada tutanlar da var. Bir numara. Bir numarada. Normal kontinental. Bir farklılık yok. Topu aynı şekilde tutuyoruz topu. Avuçta değil, parmaklarda değil, tam arada. Baş parmak destek yapıyor. Bu. Birinci kontrol noktamız. Topu sol elimiz atmaya gidiyor 45 dereceyle. Yukarı, sağ elimizde baş parmak aşağıda olacak şekilde buraya geliyor. Bu bir numaralı kontrol noktamız, topu atma noktası. Tabii ki burada yavaş yavaş da dizleri de kırılmaya başlıyor. İşte birinci farklılık burada. Topu 15-20 santimetre tam sol ayağımızın önüne değil, başımızla şu omzumuzla arasına düşecek şekilde atıyoruz. Topu şu omzumuza atıyoruz. Şu.
Bu. Tamam mı? Bir. Topu değişiklik bir bu. Topu attık. Elimiz yükseliyor. Kupa pozisyonuna geliyor. İki ayağın parmaklar ucundayız. Zıplayacağız. Sol ayak, sol omuzumuz yukarıda, sağ omuzumuz aşağıda ve geride. Bu. Kupa pozisyonu. Aynı bu da üç servisin aynısı. Kupa pozisyonundayız. Üçte yine raketi geri alıyoruz. Bu da aynı. Zıplıyoruz. Yalnız burada bir farklılık var. Zıpladığımız zaman tam atacağımız istikamete göre 45 derece. 45 derece. Atacağımız istikamete göre 45 derece. Omuz ileride, dirsek ileride, raket düşürdük. Düşürdük. Sol elimizde halen geldi buraya tabii ki. Bu. Dörtte farklılıklardan birisi burada. Topa aşağıdan yaklaşıyoruz. Saate göre 7 ile 8 arası, 7.30'dan 1 ile 2 arasına doğru alttan yukarıya doğru vuracağız. Alttan yukarıya doğru. Ana farklılık bu. Zaten servisler arasında en bariz farklılık topa vurduğumuz noktada. Alttan yukarıya doğru vuruyoruz. Diğer bir farklılık da vurduktan sonra yukarı ve sağa fırçalıyoruz. Geniş bir yelpazede sol tarafımızda bitiriyoruz. Şimdi bu üçten dördü yapalım. 4. Düzleşti. Bir de bir farklılık da ne? Topa 45 dereceyle vuruyoruz. Diğerinde 67,5 45 dereceydi. Şöyle. Heh, tam da o. Neden? Yukarı ve sağa fırçalayacağız dedik ya. Yukarı ve sağa fırçalayacak alanımızın olması için 45 derece. 5 derece vuruyoruz. Bir daha yapalım. Şöyle vurduk. Yukarı fırçalıyoruz. Böyle 5'te de fırçalıyoruz. Vuruyoruz. Fırçalıyoruz. Yani böyle de göstereyim. Tam vuruş bu. Bakın. Vurduk. Böyle.
Top yukarı ileri doğru dönerek ne yapıyor? Ana parkuru tamam. Evet, bu kadar yeterli.